Daha önce anemi hastalığı hakkında bilgim vardı. Lösemi olduğunu biliyordum. Bir akrabam bu hastalığa yakalandı. Onunla biraz uğraştık falan. Sonra bilgi sahibi oldum.
Ee, anemi hastalığının bir kan hastalığı olduğunu, daha önceden kan hücresiyle ilgili bir hastalık olduğunu duymuştum. Ee, galiba kan hücrelerinin yapısının bozulmasıyla, yani orak yapısında olduğuyla ilgili bir hastalık ama bu kadar biliyorum.
Daha önce duymuştum. Galiba kan hücrelerinin gerekli oksijeni taşıyamamasından kaynaklı bir hastalık diyebiliyorum.
Ee, anemi hastalığını duydum. Yakınımın da bu hastalığın taşıyıcısı olduğunu biliyorum. Ancak orak hücre anemi hastalığını hiç duymadım.
Bulaşıcı değil.
Bulaşıcı bir hastalık olup olmadığı hakkında bir fikrim yok ama tahmin yürütmem gerekirse bulaşıcı bir hastalık değildir.
Ee, bulaşıcı değil ama gen aktarımı yoluyla e, anneden babadan e, çocuklara geçebileceğini düşünüyorum.
Bulaşıcı değil ama kalıtsal bir hastalık. Yani babadan oğula ya da anneden oğula, kıza, çocuklara geçebilen bir hastalık.
Kana ilişkin bir hastalık olduğu için doğal olarak kan testiyle bulunabilir bir hastalık.
Şöyle mantık yürüteceğim onda da, sonuçta bir kan hastalığı olduğu için, yani kan hücresiyle ilgili bir hastalık olduğu için mantıken o şekilde de tespit edilebilir, teşhis edilebilir diye düşünüyorum.
Evet, onu duymuştum çünkü kan hücrelerinde belli bir şekilde bakılarak tespit ediliyor diye biliyorum.
Annem bu konuda e, tespiti noktasında birçok kere kan vermişti. E, bu yolla da tespit edildiğini düşünüyorum.
Yani şifaen bildiğim kadarıyla kalıtsal bir hastalık.
Evet, kalıtsal hastalık, hatta X geni üzerinde taşınan çekinik genli bir hastalık.
Kalıtsal olarak, genetik olarak aktarıldığını duymuştum. Bu da bir çeşit olduğundan ötürü olduğunu düşünüyorum açıkçası.